Sosyal medyalarda bir şımarık kadının eşinin kendisine uçak almasını, gelir dağılımının bozukluğunun resmini görmek isterseniz, şu sosyal medyalara bir girin bakın değerli kardeşlerim. Millet kirasını veremezken, millet ekmek parası için gecesini gündüzüne katarken, sosyal medyalarda bir şımarık kadının eşinin kendisine uçak almasını, eşinin araba almasını, dadılarını, hizmetçilerini ve zengin yaşantısını fakir fukaranın gözünün içerisine sokmaya çalıştığını görürsünüz. Nereye geldi bu toplum değerli kardeşlerim? Fakir fukara ihtiyacını karşılayamazken diğer taraftan ben bakıyorum, zengin yaşantısını, zengin hayatını milletin gözüne sokmaya çalışıyor. Bu işin bir de nazar boyutu vardır. Bugün bu zengin hayatını fakirin gözünün önünde yaşayanlar bunun nazar boyutunu unutmasınlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam nazar deveyi kazana, insanı mezara kor diyor. Nice nice zenginler bile